Ve zaman tanrıçası Kronos Ares ile buluşursa ne olur? Ne diyorum? Satürn zaman tanrıçası Kronos ile ilişkilendirilir ve yirmi dört Mayıs'ta artık Koç burcuna geçiyor. Peki bu bizler için ne demek? Satürn zaman tanrıçası Kronos ile ilişkilidir. Koç burcu da mücadele, cesaret, girişim, ataklık, bir an önce istediği şeyi yapmakla ilişkilidir. Hepimizi biraz disiplin altına alacak olan Satürn zaman zaman bizleri zorlayabilir. Bazen cesaretimiz kırılacak gibi hissetsek de o mücadele gücünü hep devam ettireceğiz. Hayallerimiz var. Neptün'ün kavuşumuyla birlikte hayallerimizi hayata geçirmek istediğimiz bir dönem olacak. iki buçuk üç sene boyunca sürüyor Satürn'ün döngüsü. Önümüzdeki iki buçuk üç senede neler yaşayacağız? Eylül'e kadar kendi hayatınızda gözlemlerseniz ipuçlarını yakalayabilirsiniz. bir Eylül'den sonra on dört Şubat iki bin yirmi altıda tekrar Koç burcuna geçecek ve daha sonrasında on üç Nisan iki bin yirmi sekize kadar Koç burcunda kalacak. En çok tabii ki Koç burçları ve Terazi burçları alacaklar etkiyi. Terazi burçları tam karşıt evde alıyorlar çünkü bu etkiyi. Koç burçları zaten merkezinde. Koç burcunda Satürn e, rahatsızdır. Çünkü yani Koç gitmek istiyor, Satürn durduruyor. Sanki bir oyunun içindeyiz ve level atlamaya çalışırken önümüzdeki e, Super Mario'daki gibi öyle hani engelleri aşıyoruz. E, umarım hepiniz bu gücü etkili bir şekilde kullanırsınız ve e, hayatınızda hayal ettiğiniz neler varsa bunları gerçekleştirirsiniz. Çünkü Neptün'ün de burada çok önemli bir pozisyonu var ve Plüto etkisi çok yüksek. Adeta hani hayalini kurduğun şeyleri yapman için geride bırakman gereken ne varsa, yıkıp geçmen gereken ne varsa bunları yap diyor. Biz mücadele edeceğiz. Satürn hop orada dur bakalım. O işler öyle olmuyor canım diyecek adeta. Yeni başlangıçlar yapmak isteyeceğiz. Ee, geçmişe dönüp baktığımızda hayatımız eskisi gibi olmayacak. Birçok şeyi değiştirmiş olacağız. Yolunda gitmeyen her şeyi silip atmış olacağız. Bunları e, değiştirmek için kendimiz, kendimizde mücadele edecek gücü bulacağız. Yeni yapılanmalar, yönetimlerde değişiklikler, yöneticilerin değişmesi gibi konular gündemde olacak. Tabii bizler Satürn'ün Balık burcunda olduğu dönemde birçok hayal kurduk. İçimize döndük, e, dualar ettik, manifest dedik, yedi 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 dedik, dört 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 her yere yazdık. Bir şeyler değişti mi hayatınızda? Değişmedi. Büyük ihtimalle askıda kaldı. Bu süreç çünkü belirsizlik getirir bizlere. Evet, iç dünyamızda ne istediğimizi belki anladık ama e, hayata geçiremedik. Artık Koç burcuna geçmesiyle birlikte bunu hayata geçirebilecek gücü el, elimize alıyoruz. Fakat bunun için ne diyor bize? Mücadele et.
Çabala ve sabret. Her şeyi kabullenerek harekete geçmek döneminde bulacağız kendimizi. Hedeflerimiz, hayallerimiz her neyse bunlar için cesaret bulacağımız bir dönem olacak. Aynı zamanda Satürn temsil ettiği noktalardan bir tanesi de e, üniversiteler, eğitim alanları, öğretmenlik, öğretici bir gezegen çünkü bunları temsil ediyor. Üniversiteler konusunda belki e, belli başlı e, ayaklanmaları, bastırma tarzı konularda gündeme gelecek olabilir. Yine deprem tabii her zaman gündemde. E, çünkü bir boğa burcunun etkisi de var. Uranüs'ün boğa burcu etkisi olacak. En son doksan altı ve doksan sekiz yıllarında Satürn Koç burcundaydı. Türkiye genelinde düşünmek isterseniz hani o yıllara dönüp düşünüp etkileri gözlemleyebilirsiniz tekrardan. Ne tarz etkiler aldık? Onların tekrarı niteliğinde bir dönüşüm başlıyor. Kısaca burçlara göre yorum yapacağım ama daha çok Satürn sizin kendi haritanızda hangi noktada etki gösteriyor? Tabii bu durum her kişiye göre değişecektir. Çünkü herkesin haritasında farklı etkiler bulunur. Evet, koçlar iki bin yirmi sekize kadar sabırla sınanacağınız bir dönem olacak adeta. Daha sonrasında şu iki üç seneye baktığınız zaman hiçbir şeyin yerli yerinde kalmadığını göreceksiniz belki de. Birçok yenilik yapmış olacaksınız hayatınızda. Yolunda gitmeyen her ne varsa bunları değiştirmiş olarak kendinizi bulacak olabilirsiniz. Bu iş değişikliği olur, ev değişikliği olur, evlilik olur, boşanmak olur. Bir statü değişimi gelecek. Ve e, sağlıkla ilgili sınanabileceğiniz bir durum olabilir. Buna dikkat etmenizde fayda var. Ve boğa burçları, inançlarınız, bugüne kadar inandığınız konular, kime inandığınız, neye inandığınız, bu gibi temalar çokça zihninizi meşgul edecek olabilir. Ee, okul, eğitim alanları, e, bazı projeler, bunlarda e, disipline almanız gereken şeyler olacak. Belki siz bunu yapmak isteseniz bile önünüzde engeller olabilir. Ee, bunları planlayaraktan hayata geçirmeniz gerekecek. Sevgili İkizler Burcu, hayalleri için adım atacakları bir dönem. Ee, sizler daha rahat etki alacaksınız Satürn'den. Hayaliniz, idealiniz varsa Neptün'ün kavuşumuyla birlikte de özellikle iletişim konularında destekleniyorsunuz. Hayatınızda yapmak istediğiniz atılımları yapmanız için çok elverişli iki üç sene sizleri bekleyecek. Ama dediğim gibi Eylül'deki retroya dikkat edelim. Ve yengeç burçları. Yengeç burçları haritanın tepe noktasından alacaklar bu etkiyi. Ünvan değişimi, iş değişimi, evlenme, boşanma gibi konular sizin için ön planda olacak. Bu konularla alakalı bir sınav veya disipline alınma süreci içinde olacaksınız. Aslan burçları. Aslan burçları biraz daha hayata bakış açılarını değiştirecekler Satürn'ün Koç burcuna geçmesiyle birlikte. Ve hukuki konular, ilahi adalet temaları çokça gündeminizde olacak.
Yeni şeyler öğrenmek, yeni atılımlar yapmak, yeni işler, bunlar için destekleneceğiniz bir dönem olacak. Başak burçları maddi konular, ortak para, ortak gelir, yatırımlar, yatırımların geri dönüşü gibi konularda etki alacaklar. Artık iyi paralar kazanacağınız bir döneme giriyorsunuz diyebilirim. Ve terazi burçları tam karşıt açıdan alacaksınız bu etkiyi. Sizler de zayıf giden ilişkilerinizi yönetmekle ilgili bir süreç geçireceksiniz. Eğer bir şeyler doğru ilerlemiyorsa bunları bitirebilirsiniz bu dönemde. Evlenmekse evlenmek, boşanmaksa boşanmak, ünvan bir statü değişikliği verecek sizlere. Akrep burçları daha çok çalışma, iş hayatı, kariyer alanlarından alacaklar bu etkiyi. Daha çok çalışacak olabilirsiniz. Potansiyelinizi göstermek için biraz daha disiplinli olacak olabilirsiniz. Yay burçları aşk ve çocuk temalı gündemlerle sınanabilirler veya onları bir disipline alacak olabilirsiniz. Belki yeni bir bebek olacak olabilir. Bu bebeğin sorumluluğunu almak ya bir hobinizi de işe çevirecek olabilirsiniz. Oğlak burçları ev, aile, yeni bir yere taşınmak, yeni bir hayata adım atmak için çok destekleniyorsunuz. Özellikle köklü işler veya köklü ilişkiler, artık köklenmek istediğiniz, evlenmek, barklanmak istiyorum diyorsanız bunlar için güzel etkiler alıyorsunuz. Hayatınızdaki değişimleri iyice gözlemleyin. Her nerede direniyorsanız o konuda değişime davet ediyor sizleri Satürn. Ve Kova burcu öğrenme, eğitim, yurt dışı gündemleri, bunlarla ilgili temalar var sizin için. Özellikle kardeş, kuzen gibi yakın çevrenizin, akrabalarınızın sorumluluğunu almak, biraz bunlarla mücadele edeceğiniz bir dönemde olabilir. Ve balık burçları. Balık burçları iki buçuk senedir ne çektiğinizi en iyi ben bilirim. Çünkü ben de bir balık burcuyum. İki buçuk yıldır sizi e, yoran bu Satürn döngüsü artık sona erdiği için rahat bir nefes alabilir. Gelirinizi nasıl arttıracağınıza odaklanabilirsiniz. Para konularında sizin e, maddi konularla alakalı etki alacağınız bir evde olacak. O yüzden gelirinizi nasıl çoğaltabilirsiniz? Hangi işleri yaparsanız başarılı olabilirsiniz? Bunları disipline etmek, düzenlemek ve hayata geçirmek için güzel etkiler olacak. Tabii dediğim gibi mücadele etmeniz gerekiyor bunun için. Çünkü zorlayıcı etkiler, engeller önümüzde olacak hepimizin. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.